Bunlar Makine İkmal Müdürlüğü çalışmaları, Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü çalışmaları, Yol Şube Müdürlüğü çalışmaları ve Ergan Dağı'nda yapılan çalışmalar olarak ayıracağız. 2024 yılı içerisinde Yol Şube Müdürlüğü bünyesinde 170 kilometre yol yapıldı. Bu 170 kilometrenin 60 kilometreden fazlası birinci kat sati kaplama işiydi. 100 kilometrelik kısmı ise ikinci kat sati kaplama işiydi. Dönem içerisinde, sezon içerisinde ekstra köylerde yapılan çalışmalarla bu 170 kilometrenin üzerine çıktı. Yine merkez ve ilçelerimizde 100 kilometre yakın malzemeli bakım yaptık. Bu malzemeli bakım dediğimiz road mix'le ya da vesaire ürünlerle yollarda yapılan büyük iyileştirmeler, küçük kuyuların, deliklerin, işte çukurların kapatılması işi değil tabii ki. Merkez ve köy yollarında yine 900 kilometreyi varan bakım ve onarım iyileştirme işleri yapıldı. Bu bahsettiğim işler bir grader'in hızı saatte 10 kilometre, 15 kilometre. 900 kilometrelik uzunluğundaki bir yolun iyileştirilme işi haftalar ve hatta aylar sürebiliyor. Bir yola biz bir grader değil birden fazla grader sokarak oradaki çalışmaları mümkün olduğunca hızlı ve sezon bitmeden yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizim toplamda özel idare sorumluluk alanında 4200 kilometre yol ağımız var. Bu yol ağı buradan Otlukbeli'ne, Otlukbeli'nin köylerine, buradan Kemaliye'ye, Kemaliye'nin köylerine ve köyler arası diğer bağlantı yollarıyla birlikte toplam 4200 kilometre yol ağımız var. Toplam 524 köyde 4200 kilometrelik yol ağı zaman zaman özellikle kışın kar yağışlarıyla kapanabiliyor. Yine bu 4200 kilometrenin tamamını bizim yeniden açmamız, faaliyete almamız bir haftamızı alıyor. Arkadaşlar gece gündüz graderlerle ve yol açabilecek nitelikteki ekipmanlarla sahada köylerin hepsini teker teker açarak bu 4200 kilometreyi tekrar hayata, günlük hayata kullanıma açıyorlar. Bu yıl 2024 yılı için söylüyorum, 2025 yılı için değil, toplam 15.800 kilometrelik kapanan köy yolu açıldı. Bu rakamlar ciddi büyük rakamlar. Yani sizin üzerine bindiğiniz grader saatte 15 kilometre hızla gidiyor ve 15.000 kilometrelik yolun açılmasını bekliyoruz. Bu yıl Makine İkmal Müdürlüğü ve Yol Şube Müdürlüğü ekiplerimize ben teşekkürlerimi iletiyorum.
Ergan Dağı Kayak Merkezi ile ilgili bir şeyler söylemek istiyoruz. Bu yıl kayak merkezimiz Sayın Valimizin riyasetinde 2023 yılının yarısından sonra yapılan çalışmalarla çok iyi bir konuma geldi. Hem günübirlik tesislerimiz, hem konaklama tesislerimiz, restoranlarımız, telesiyej, teleferik, gondol, T-bar, yürüyen bant, yeni açılan pistler, yeni yapılan organizasyonlar, bunun gibi birçok işle birlikte Ergan Dağı sezona çok ciddi başladı ki sezonu ilk açılışını yapan da Ergan Dağı Kayak Merkezi'ydi. Şu an 1 milyon turistin hemen üzerindeyiz. Yani 1 milyon turist civarındayız. İnşallah bu sezonun sonuna doğru 15 tatilin bitmesiyle birlikte sezon tabii bildiğiniz gibi kayak merkezlerinde turist sayısı giderek azalmaya başlıyor. İnşallah Mart ayına kadar ki toplam yani şu dönemde karşıladığımız 1 milyon turistle sezonun sonuna doğru Allah nasip ederse 1,5 milyon civarında turistimiz Ergan Dağı'nı ziyaret etmiş olacak. Ben birkaç işimiz daha vardı Ergan'da, onlarla ilgili söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Ergan Dağı'nda Mado Restorant'ın açılmasıyla ilgili geçen yıl çalışmalarımızı yaptık. Haziran-Temmuz ayında da açılışını yapmıştık. Şu an orada 33 kişi istihdam ediliyor. Part-time çalışanlar hariç 33 kişi istihdam ediliyor. Ve geçen Sayın Valimiz günlük cirosu ile ilgili bir rakam söylemişti. Yüksek cirolarda çalışıyoruz. Fiyatlarımız da kullandığımız menülere nazaran Mado'nun kendi konseptinin %35'te altında. Aynı zamanda 2025 yılı fiyat iyileştirmesini de yapmadık. Bu da demek oluyor ki 4 kişilik bir aile Ergan Dağı'na gittiğinde sabah kahvaltısı açık, yani serpme sabah kahvaltısı yaptığında 700-800 liralık bir bantla oradan çıkmış olacak. Bu müthiş, inanılmaz bir fiyat. Gerçekten inşallah fiyatlarımızda da bizi zorlayan bir durum olmazsa iyileştirmeye gitmeyeceğiz. Bu fiyatlarla çalışmaya devam edeceğiz. Ama önceki yıllarda 3-4 kişinin istihdam edildiği restoranda artık 30 kişi istihdam ediliyor. Bu büyük bir rakam. Bununla birlikte o restoranın şehirde yaptığı alışveriş, biz Mado ile yaptığımız anlaşmada sadece dondurma, tatlı ve börek alırız diye söylemiştik. Ki sözleşmemiz bu şekilde. Diğer kırmızı et, beyaz et, sebze, meyve tamamını şehirdeki esnaftan karşılarız diye anlaşma yapmıştık. Tabii bizim orada ağırladığımız misafirlerin ihtiyaçlarını da dolayısıyla şehrin, Erzincan'ın esnafından karşılıyoruz. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yani Mado ne kadar kazanırsa, Ergan ne kadar kazanırsa şehirdeki esnaf da o kadar kazanacak. Bildiğiniz üzere bu göl etrafında önceki yıllarda barakalar vardı. Orada konteyner ofisler vardı. Biz o konteyner ofislerin iyileştirilmesi için bir çalışma yapmıştık. Orada bildiğiniz üzere şu an bungalov var. 4 adet bungalov var. Baştan söylemek gerekirse mescit, AFAD UMKE, jandarma, 112 ve Kültür Turizm AŞ'nin idari ofisi var. Bu ofisler sayesinde göl etrafındaki çehre değişti. Oranın ambiyansı değişti. Çok daha iyi oldu.
Ancak yeni yaptığımız otel ihalesiyle birlikte artık o bungalovların tam arkasında kalan kısım Allah nasip ederse Mart ayında 5 yıldızlı otel inşaatının temeli atılacak ve o bungalovların olduğu kısım meydan olarak değerlendirilecek. Biz o bungalovları, taşınabilir bungalovları pistin biraz daha yukarısında, piste de hakim bir konuma alacağız inşallah. O gördüğünüz alanı da Ergan'ın bir meydanı, otelle göl arasında bir meydanı olacak. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Bir projemizde zirveden başlayıp sıfır noktasına kadar inecek kayakçıların kaybolma, sisli havalarda kaybolma, sakatlanıp da kendi iletişim kuramama durumlarında kameralarla izlenip bulunabilmeleri açısından 11 direkte toplam 44 kamera yerleştirmiştik. Yani 3200-3000 metredeki telesiyejden indikten sonra kayarak aşağı inerken kaybolma ihtimaliniz yok. Pistlerde her 300 metrede, 400 metrede bir yaklaşık 4 kamerayla, tepe gözle, oynar başlı kamerayla takip ediliyorsunuz. Kaybolma durumunda, kaza durumunda derhal UMKE ve jandarma oradan tespit edip size sahada müdahale edebiliyor. Bu da Türkiye'de şu an yapılmış projeler arasında ender görülecek bir şey. Çok da faydalı olduğunu düşünüyoruz. İnşallah böyle bir şeye ihtiyacımız olmaz bu kameraları kullanmaya. Ama bu proje sayesinde de Ergan'da inşallah kayakçılar artık kaybolmayacak, sakatlanıp jandarmaya, UMKE'ye haber verememe durumu olmayacak. Hemen müdahale edecekler. Ergan'la ilgili söyleyeceğimiz birkaç bir şey daha var. Hızlıca onları da söylemek istiyorum. Bu bildiğiniz gibi yeni iki tane pist açmıştık Ergan Kayak Merkezi'nde. Bunlardan biri Acemi pistiydi, biri de Kızak pistiydi. Kızak pistinde önceki yıllarda kazalar oluyordu ve bu kazalardan dolayı da çocuklar sakatlanabiliyorlardı. Bu yıl onu daha eğimini daha tatlı bir eğime alarak yaklaşık %12'lik bir eğim alarak ne çok hızlanacağı, hızlandığında da ileride duracağı bir eğime kavuşturduk. Hemen yanına da eski bandımızı taşıyoruz. Bundan sonra kızak pisti olarak kullanacağımız alan ailelerin de Mado'dan ya da işte yanındaki dağ kütüphanesinden oturup izleyecekleri bir alan oluşturmaya çalıştık. Diğer acemi pistimiz ise bungalovlara çıkan yerde yaklaşık 170 metre uzunluğunda iki tane kayar bantla yukarıya çıkarak yukarıdan aşağı kayarak kaymak suretiyle acemi pisti olarak değerlendirdiğimiz bir alan. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu yıla yetiştirmeye çalıştık ama yetişmedi. Önümüzdeki yıllarda bu acemi pistini de hayata geçirdiğimizde o ana pistimizdeki kalabalığı ve yoğunluğun tamamını diğer pistlere dağıtmış olacağız. Bu sayede de o aşağıdaki yoğunluk önlenmiş olacak.
Evet. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzün çalışmalarından bahsetmek istiyorum müsaadelerinizle. 2023 yılının 2024 yılı içerisinde kurduğumuz bir müdürlüktü. Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü. Bizim Sulama Birliği'nden devralınan Sulama Birliği işlerinin ve özel idare bünyesinde yapılan tarımsal hizmetlerin yönetilmesi için kurulan bir müdürlüktü. Daha önce böyle bir müdürlüğümüz yoktu. Müdürlüğün başına da Abdurrahim Bey'i getirdik. O şu an Ankara'da Salim Bey'le birlikte bir programdalar. Kurduğumuz Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü eskiden Yatırım İşletme İştirak Müdürlüğü bünyesinde işliyordu ama şimdi kendi müdürlüğü ve kendi bünyesinde daha iyi işleyeceğini düşünüyoruz. Toplam Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü bünyesinde sol ve sağ sahil olmak üzere 8500 tane çiftçimiz var. Kayıtlı çiftçimiz var. Bu 8500 çiftçinin toplam 15.000, 25.000 hektar tarımsal alanı var Erzincan Ovası'nda. Bu ovadaki sulama işini de yine 7000 metre, 7000 metrenin, 7000 kilometrenin üzerindeki telsiyej ve sulama kanalları marifetiyle yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl kanalların tamamının temizliği yapılmıştı. Sezona erken başlayıp hepsini yetiştirmişlerdi. Biz de makine desteği vermiştik. Sonrasında personel desteği de vermiştik. Güzel bir çalışma oldu. Toplamda 25.000 hektar alan pompayla ya da cazibeyle yine Sulama Birliği bünyesinde yapılan faaliyetlerle yürütülüyor. Bu 25.000 hektardan da 8500 çiftçimiz faydalanıyor. Önceki yıllarda bunun bir eksi bakiyesi oluyordu. İşletmeye, özel idareye bir yükü vardı ama artık bu yükü gittikçe hafifletecek çalışmalar yapıyoruz. İnşallah Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü bünyesinde açacağımız Çemişgezek Hidroelektrik Santrali Erzincan İl Özel İdaresi'nin vizyon projelerinden biri. Projenin yaklaşık bitmesine 3-4 ay kaldı. İnşaat kısmının geçici kabulünün aşamasındayız. Bu hafta içi, önümüzdeki hafta içerisinde geçici kabul süreci başlayabilir. Sonraki 1,5 aylık süreç içerisinde de jeneratör ve tribünler yerleştirildikten sonra artık orada para basan, Çemişgezek ilçesinde para basan bir hidroelektrik santralimiz olacak. Bunlar çok kıymetli ve önemli şeyler. Bu bittikten sonra Erzincan'ın artık özel idarenin parasal bir eksiği olmayacak. Sürekli bir gelirimiz olacak. Bununla birlikte Çemişgezek Belediyesi ve Çemişgezek Kaymakamlığı'yla da bu sayede ciddi bir iletişim ve etkileşim oldu bizimle. Bizden kamyon istedikleri zaman yardımcı olduk, kamyon çalıştırdık. Personel lakinlerinde yardımcı olduk. Yani hem Çemişgezek Belediyesi, hem Çemişgezek Kaymakamlığı, hem Erzincan İl Özel İdaresi bu proje sayesinde ortak bir masada bir araya geldiler. Hem Çemişgezek halkı hem Erzincanlılar da bu sayede birbirlerini daha da yakından tanıyacaklarını inanıyoruz inşallah.
Bizim bu bahsettiğimiz Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü bünyesinde 70 kilometrelik servis yolumuz var. Bu servis yolunun tamamını da 2024 yılı içerisinde bitirmiş olduk. 850 kilometre kanal temizliği yaptık. Bu sağ ve sol sahil olmak üzere toplam 8500 çiftçiye su götürdüğümüz projenin kanal temizliği. İnşallah Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nde sadece sulama ile ilgili değil, çiftçiye doğrudan destek sağlayacağımız Arıcılar Birliği ile bir çalışmamız var. Koyun Keçi Birliği ile bir çalışmamız var. Tarım Müdürlüğü ile zirai don ve zirai ilaçlama ile ilgili bir çalışmamız var. Zirai ilaçlamada biliyorsunuz ki bir drone aldık. O drone marifetiyle 40'ta bir ilaca, yani normalde traktörle yapılırken kullanılan 40 litre ilaç yerine artık 1 litre ilaçla aynı hektardaki alanı drone ile ilaçlayabiliyoruz. Bununla ilgili de çalışmamız bu yıl için çok daha iyi gidecek inşallah. Şöyle Mart-Nisan aylarında ilaçlama sezonu başladığında hep beraber alanda o drone ile yapılan çalışmaları ve faaliyetleri göreceğiz. Makine İkmal Müdürlüğü bünyesinde ise bu yıl biliyorsunuz ki Makine İkmal Müdürlüğü Erzincan'ın en büyük araç parkına sahip olan müdürlüğü. Yani ne karayolları buraya yetişebiliyor, ne Erzincan Belediyesi buraya yetişebiliyor. Ciddi büyük makineleri var ve ciddi çalışmaları var. Aynı zamanda bizim bir atölyemiz var, kadememiz var. Bozulan her aracı Erzincan'da yapılamayacak büyüklükteki araçları dahi bizim atölyemizdeki şeflerimiz, makine ustalarımız yapabiliyorlar. Bununla ilgili de zaman zaman araçların yenilenmesi gerekiyordu. Bununla ilgili de yine tasarruf tedbirleri olmasına rağmen, gelirlerde daralmamız olmasına rağmen İller Bankası'ndan gelen paylarda bu yıl Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığımız hibelerle hem sahadaki iş makinesi araçlarımızı genişlettik hem de yolda kullanabildiğimiz kamyonlarda iyileştirmeler yaptık. Ben sırasıyla saymak istiyorum. 2 adet Hidromek marka kazıyıcı yükleyici alındı. Bir adet toprak silindiri alındı. Bunlar bahsettiğim markalar da piyasada, yani bu işi bilenler tarafından kabul görmüş markalar. Bilginiz olsun. Yol çizgi aracı aldık. Aldığımız yol çizgi aracı şu an Erzincan'da onun üstüne daha bir araç yok, bilginiz olsun. Yapay zeka ile çalışıp istediğiniz her şeyi yolda yapabilecek kabiliyete sahip bir araç. Yol bakım aracı aldık. Önceki yıllarda damperle kaldırıp sıcak asfaltı yola dökmek suretiyle bir iyileştirme yapılıyordu. Artık öyle değil. Yapay zeka ile çalışan bir robot var. Robot alanı görüyor. Arkadaşlar da ileriye alıyorlar aracı. Sonra arkasından istediğiniz miktarda malzeme dökerek bu işi gerçekleştiriyor.
2 adet kombi sati kaplama aracı aldık. Şu an kombi araçlarımız, kombiye sati kaplama araçlarımız iki kişiyle çalışıyor. Bir operatör, bir de gözcü, formen. Eskiden bu işi yapan site müdürüm kaç kişiydi? 4 kişiydi ve 4 arabaydı. 3 araba 4 kişiydi. Şimdi bir araba 2 kişiye düştü. Bu da yakıttan tasarruf, zamandan tasarruf, iş gücünden tasarruf sağladı bize. Bu sayede bu yıl 170 kilometreye varan bir yol yapım çalışması, yol iyileştirme çalışması yapılabildi. İnşallah bu araçları artık her ilçeye bir tane düşecek şekilde genişlettiğimizde ilimizdeki köy yollarının tamamı asfaltlanmış olacak. Bununla ilgili artık bir sorunumuz kalmayacak. Kışın küreme maksatlı, kar küreme maksatlı kar bıçakları almıştık. Bunları köylerimize teslim ettik, muhtarlarımıza teslim ettik. Yeniden talep edenler oldu. Onlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Yine hidrolik kırıcılar almıştık. Bildiğiniz gibi bir mobil sahne yaptık özel idarede ve bunu zaman zaman kullanıyoruz o sahneyi. Yine Ergan Dağı'nda kullandığımız köfte arabalarını bizim atölyemizde yaptık. O köfte arabaların maliyeti 150 bin 200 bin bandındaydı geçen yıl biz yaptığımızda. Yani bize maliyeti dışarıdan almaya kalktığınızda 2 milyondu. Bunu bizim atölyedeki personel boş zamanlarında üzerine düşerek hayata kazandırdılar. Ve şu an yine Sayın Valimiz geçen bir ciro söylemişti onunla ilgili. Şu an o köfte arabalarımız parasını çıkardığı gibi günlük 3-4 personelin de maaşını çıkartıyor. Yaptığı satışlarla ve satışlarımız da yine fiyatlarımız da şehirdeki köftelerden falan çok ucuz. Taş yıkama makinesi almıştık buraya, Erzincan'a. Yine bunlar özel idarenin parasıyla oldu. Biz sadece para yönetilirken nasıl harcanması gerektiği konusunda ekip arkadaşlarımızla bir fikir yürüterek yaptık. Yani biz aldık derken biz almadık. Erzincan Özel İdaresi'nin parasıydı. Güzel de oldu inşallah. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan çöp kamyonu ve damperli kamyon alacağız. İnşallah onunla ilgili de görüşmeleri Sayın Valimiz yaptı. Hibe anlaşmalarımızı yaptık. İnşallah kısa sürede almış olacağız. Onlar da o işlerimiz de inşallah kısa sürede bittiğinde çok daha güzel olacak. Çemişgezek Hidroelektrik Santrali ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Toplam 150 milyon artı KDV'lik bir iş. Bu kadar büyük proje niye bir il dışında diye merak edeniniz olmuş olabilir. Niye Çemişgezek'te, Erzincan'da değil? Yaklaşık 5 yıl önce Sulama Birliği Erzincan İl Özel İdaresi'ne devredilirken karşılığında da 2-3 tane hidroelektrik santrali verilmiş. Ama bunlar çalışan santraller değil. Sadece bir tanesi çalışıyor. O da Girlevik Şelalesi'nin olduğu yerdeki Girlevik HES çalışıyor. Onun haricinde biri Bayburt'ta, biri Tunceli'de. Tunceli'deki Çemişgezek ilçesinde Keban Barajı'nın hemen üstünde 300-400 metre kadar.
Bayburt'taki ise Bayburt merkezde, Çoruh Nehri üzerinde. Ancak bunlar için ciddi yatırım yapılması gerekiyor. Muhtemelen önümüzdeki yıllar itibariyle de Girlevik HES'te de bir yenileme çalışması olacak. Bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Yani büyük paralar yatırıp 49 yılına kiralanabilecek işler bunlar. Yaklaşık 36-37 yılı kaldı bizde. Bu yıl biterse 35 yılda Çemişgezek'teki hidroelektrik santralinden bir gelir sağlamış olacağız. Erzincan İl Özel İdaresi çalışmalarını Sayın Valimiz riyasetinde ben Genel Sekreter Vekili olarak Genel Sekreter Yardımcılarımız Teoman Bey, Salim Bey, Makine İkmal Müdürümüz Sait Bey, İnşaat Müdürümüz Emrah Bey, Yazı İşleri Müdürümüz Orhan Bey, İnsan Kaynakları Müdürümüz Ersin Bey, Kültür Müdürümüz Ali Bey, yine Yol Ulaşım Müdürümüz Çağlar Bey, Fikret Bey şu an bulunduğumuz hem otelin hem restoranın müdürlüğünü yapıyor burada. Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde. Yani güzel çalışmalar oldu. Güzel fırsatımız oldu. Yani bir ekibimiz çok sağlamdı. Bu ekiple güzel işler yapıldığına inanıyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda da özel idare bu...
Kesi ihalemiz var ya.
He? Tamam. Seni söyleyeyim de ondan sonra. İnşallah bundan sonraki yıllarda da güzel çalışmalar olacak. Bununla birlikte notlarımda unuttuğum ama söylemem gereken bir şey de var. GES projemiz var. 4 kV'lık. 2.4 kV'lık bir GES projemiz var. Allah nasip ederse o da bu ayın sonunda ihalesi olacak. Mart ayına kadar yer teslimi yapılıp sonrasında da üretime başlayacak. Bu da yine geri dönüşü yıllara sari sürekli olabilecek ve nakit akışı olabilecek bir iş. Yani Ergan Dağı'nda güzel işler oldu. Para harcadık, karşılığını aldık. Onunla birlikte yine enerji yatırımlarına da devam ettik. Bunların da karşılığını alacağız. Yani özel idarenin yatırımlarını mümkün olduğunca akıllıca kullanıp, parasını akıllıca kullanıp yatırıma çevirip bizden sonraki gelecek arkadaşlarımıza da çok güzel bir bütçe fırsat hazırlamaya çalışıyoruz. İnşallah çalışmalar yerini bulur. Bizden sonra da Erzincan sürekli yükselerek marka değerini artırır gider. Ben Sayın Valimizin sizlere başta selamını söylemeyi unuttum. Sayın Valimizin de selamlarını iletiyorum sizlere. Bu programa katıldığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Ajans Erzincan. Sayın Valim, teşekkür ediyoruz hizmetlerinizden dolayı öncelikle.
Estağfurullah, sağ olun.
2021 yılında yapımına başlanan PUDAKA destekli Beytahtı projesi henüz daha tamamlanmadı 3 yıl geçmesine rağmen. Bu proje ne zaman tamamlanacak?
Evet.
Veya niye bu kadar uzun?
Şimdi Beytahtı projesini biz devam ettirmeye çalıştık. Ancak o dönem Ergan'ın da böyle bir hareketliliği olunca biz fikrimizi Ergan'a doğru çevirdik. Çünkü Ergan Kayak Merkezi şehrin daha büyük bir ortak noktasıydı.
Beytahtı askıya alınmadı. Beytahtı ile ilgili biz müstecirin üzerinde yapılacak çalışmalarla birlikte kiralamasını uygun gördük. Yani şu an özel idare olarak oraya geçsek bile biraz bir sarhoşların olduğu mezbelelik bir alan biliyorsunuz. Bunu hepimiz kabul etmek zorundayız. Biz dedik ki buraya özel bir müstecir getirelim. O müstecir kendisi yapsın. Belki at çiftliği yapar, belki başka alanlar yapar. Bir fotoğraf çekim alanı, plato düşünüldü. Yani Beytahtı mesire alanının iyileştirilmesi için biz gereken her şeyi yapıyoruz. Yaklaşık 2,5 ay önce de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ve Bakanlığa kesin tahsisiyle ilgili bir karar yazdık. Daha oranın kesin tahsisi alınmış değil. Çalışmalar yapılmış ama geçiş tahsis var. Kesin tahsisi aldıktan sonra da orayı ya 2'ye 3'e böleceğiz ya da bir bütün olarak ihale edeceğiz. Müstecirin biri orayı alıp işletecek.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.